Atom Karınca. Motokamp. İzmir selam olsun. Motokamp derler.
Motorları bir yere bırakacağız. Gideceğiz, bisiklet kiralayacağız. Ondan sonra uçacağız. Taksici abi sinyal vereydin.
Taksiciler vermez oğlum. Taksiciler niye versin?
Niye versinler değil mi? Doğru söylüyorsun.
Aynen. Bu arada bisiklet sürerken kaskları takacak mıyız ya?
Olur.
Oh, harbi mi? <laughs> Ben öylesine sordum oğlum.
Ama güvenlik her şey. Bisiklet bile olsa güvenlik her şey.
Oğlum insanlar bize bakacak ya.
Baksın.
25 bin liralık kaskla bisiklet sürüyor. <laughs> Hop hop hop, bekle, sıranı bekle. Şimdi sen bisikleti bununla mı süreceksin? Bu ekipmanla.
Evet ya, ben motor kullanır gibi süreceğim onu.
<laughs>
Hadi bakalım gidiyoruz. Kaç yapıyor bunlar acaba? Yeni gördüm. Oh, eğleniyorlar valla. Bir ara altıyla bir ara gazı vererek bir geç yanımdan. <laughs> Çok iyi ya. Adam ne yapıyor lan? Ateşli ateşli bir şeyler. Örümcek adam kostümü var üzerinde. Yok aman be. Aa, elinden kaçırdı. Nazar değdirdim. <laughs> Nazar değdirdim. <laughs> Pamuk şeker var. Hayırlı işler abi. Aman. Aha, doğum günü kutluyorlar. Doğum gününüz kutlu olsun. <laughs> Bir gün de patenle mi yapsak, ne yapsak? <laughs> Niye lan? Sana iki tekerlekli yaparız. İki tekerlekli. <laughs> He. Ha. Önünü kaldırdı gidiyor valla. <laughs> Aha, kavga çıkmış. Ne oldu orada? Aha aha, bak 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 bak, bekçiye vuruyor, bak bekçiye vuruyor. Çevik kuvvetmiş lan, bekçi de değil. Dayıoğlu yol ver yol. Aferin koçum benim, vereyim diyor. Bak Allah Allah seni. Eyvah, kız binemiyor. Kız binemiyor. Ben bir ayağa kalkayım bari. Ne oluyor lan? Niye durdunuz? Yayalara yol mu veriyor? Ne yapıyorsun? Halat bağlasam olur mu?
Gel çekeyim ben seni, gel.
Vallahi geliyorum, bekle. Çek beni. Çek beni.
<laughs> Amcaoğlu kaskı çıkartmış. Şimdi ben de çıkartacağım. Biz Atom'la sohbet edelim ya. Yoldan çıktık. Kötü yola düştük. <laughs> Kötü yolun yolcusuyuz şu an. Ne o, yoruldun mu? Kay kenara kay. Kay, ben de yatacağım. Arkadaş motor sürersin egzozdan şundan bundan ceza. Bisiklet sürersin bisiklet yolundan gitmedin diye ceza. Ne lan bu cezalar ülkesindeyiz.
Devlete para lazım.
Bütün kurallara uyunca da bir eğlencesi kalmıyor.
Vallahi ne içindir kanki?
Nasıl hissediyorsun kendini? Atom.
Yorgun savaşçı.
<laughs> Ben de öyle. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Motokamp Show sizler.
Evet arkadaşlar, şimdi biz motora çok biniyoruz ya. Caner dedi ki abi dedi bisiklet yapalım dedi. Bugün bir bisiklet videosu çekeceğiz.
<laughs>
Şimdi motorları bir yere bırakacağız. Gideceğiz, bisiklet kiralayacağız. Ondan sonra uçacağız.
Tünel niye karanlık lan?
Kapatmışlar.
Işıkları yanmıyor. Kanki sağdan.
Sen önden devam.
Sağdan.
Verdir amcayı.
Kanki egzozla Alsancak'a giriyoruz şimdi ama.
O benimki full orijinal.
Gerçi susturucuyu taktım ben ama. Şu an bu susturuculu hali yani.
Taksici abi sinyal vereydin. Sinyal vermiyorlar.
Taksiciler vermez oğlum. Taksiciler niye versin?
Niye versinler değil mi? Doğru söylüyorsun.
Aynen. Bu yazılmamış bir kanundur. Taksiciler dönerken yer vermezler. Bir de dolmuşçular var.
Ha, bir de dolmuşçular var değil mi? Doğru.
Aynen.
Peki belediye otobüsü?
Onlar duruma göre değişiyor ya. Kanki sola doğru kaçabilirsin. Buradan dönüş kapandı galiba da ilerideki açık olması lazım.
Vallahi birader her gün bir şey değişiyor bu İzmir'de zaten. Ben anlamıyorum ki.
Aynen. Burayı kapattılar. Gerçi bayağıdır kapalı da biz büyük makinelerle şehir merkezine pek girmediğimizden döneceğim buradan. Geçmeyin beni. Bazen sinyalimi görmüyorlar, o yüzden elle işaret veriyorum.
Sanki benim sinyaller görünüyor. Sıkıntı yok, ben verdim.
Ya benim de görünüyor da adam körse görmez yani. Ben eşeğimi sağlam kazığa bağlayayım da granajlar pahalı. <laughs>
Aa, boşluk var, doldurayım. <laughs>
Doldur tabii ya. Boşluk doldurmaca. Ben de aynalarımı kapatayım. Aralara gireceğiz birazdan.
Oo kanki çok şekil kapanıyor. Benimkiler de kapanıyor mu lan öyle? Motoru içeriye sokuyorum ya ben. Geçiş alanı çok daralıyor aynalardan dolayı.
Ben aynalar açıkken de otoparka koyuyorum, kapalıyken de fark etmiyor.
Diyorsun. Diyorsun.
<laughs> Zıpla. Hop bidik. Oo, delikanlıya bak sen.
Ana yol bitti.
Yol bitti. Ne yapacağız şimdi? Hadi sola dönelim.
Sola dönelim.
Denize doğru gidelim.
Korktu.
<laughs> Kanki ben burada biraz sessiz geçeceğim. Varsa burada trafik vardır. Yoksa da Alsancak otoparka kadar yoktur. Bu arada arkadaşlar şu an otoparka gidiyoruz. Motorları koyacağız. Elbette dışarıda bırakamayız bu canavarları. <laughs> Ha, çalıncağından değil, bir şekilde zaten buluruz da.
Orasıyla burasıyla oynarlar. Genelde benim şu ördeğimle oynuyorlar. <laughs> Pervanesini çeviriyorlar. Kaç tane buraya vida değiştirdim.
Ördek dedin de benim aklıma geldi. Benim zenciyi takmadım lan buna da.
Ha, geçen videoda ben de diyecektim onu. Manisa videosunda senin ördeğin yok diye unuttum.
Evde duruyor ya, uyuyor.
<laughs> Kış uykusuna mı yattı oğlum mübarek? Çıkart artık, o da biraz geçsin ya. Onun da hakkı.
Doğru söylüyorsun, haklısın. O ördeği bir alayım ya.
Bu arada bisiklet sürerken kaskları takacak mıyız ya?
Olur.
Oh, harbi mi? <laughs> Ben öylesine sordum oğlum.
Ama güvenlik her şey. Bisiklet bile olsa güvenlik her şey.
Oğlum insanlar bize bakacak ya.
Baksın.
25 bin liralık kaskla bisiklet sürüyor. <laughs> Hop hop hop, bekle sıranı bekle. Hemen sinyal verdi oradan, dönmeye başladı. Bir bak da ondan sonra dön.
Gördüm ama seni gördü. Seni görmezse uçururdu bizi.
Aynen aynen. Oh, evden çıktığımda biraz üşümüştüm ama sonradan ısınmaya başladım. Şimdi sen bisikleti bununla mı süreceksin? Bu ekipmanla.
Evet ya, ben motor kullanır gibi süreceğim onu.
<laughs> Valla ben şu anda sadece koruma ekipmanı olarak kaskım var. Bir de bisiklet süreceğim için yazlık eldivenleri aldım. Kışlıklarla süremem.
Ama onda bile motor eldiveni kullanacağım.
Hele motor montunu hayatta giyemem yani. <laughs> O da bir herhalde 5-6 kilo vardır korumalarla birlikte. Onu evde bıraktım, polar giydim artık. Biliyorum tehlikeli ama
Yapacak bir şey yok.
yapacak bir şey yok.
Evet arkadaşlar. Biz bisikletleri kiraladık. Motorları bıraktık. Motorlar çok yavaş. Şimdi bisikletlerle hız yapacağız. Değil mi motokeyf? <laughs> Oy oy. Baba bu da bana büyük geldi ya. Şuradan bir ayar yapalım. Nasılmış? Yani bisiklet binmeyi unutmuşum Caner. Ben şuradan bir gireyim bakayım. He. İnterkomu aç. Sohbetimiz olsun.
Hiç almıyor ya.
Ya önemli mi? Al benimki çalıyor. Ben senin yerine çalarım. Evet. Ne yapıyoruz? Nereye gelecekler? O tarafa doğru gidelim.
Mesafesi çok kısa. Aynı bisikletler.
Aynı birader. Ama motor gibi değil, değil mi? Çok iyi ya.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım gidelim. Oğlum gidonu bile ufacık la bunun. Yok benim boyuma göre bu. <laughs> Hadi bakalım gidiyoruz. Kaç yapıyor bunlar acaba? Kanki ben bunu sevdim ya. <laughs> Çekilin önümden vallahi gazlarım. Oğlum ara gaz verilmiyor bunda.
<laughs> Oo kanki bak vallahi çok güzelmiş ha, ben sevdim. Arada yapalım lan biz bunu.
Yapalım ya, yapalım. Tekere kalksana bir.
Ne yapayım? Kalkmıyor. Kalkmıyor birader. <laughs> Kanki yeni sloganımız şu olsun o zaman. Benzine gelen zamlardan sonra ben. Önden git, bu çocuk dengesiz sürüyor, bana çarpacak. Tat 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 tat. Ben senin yerine şey yapayım. Millet dışarıda ya. Oğlum bu bir tek şey de var lan burada. Yeni gördüm. Oh, eğleniyorlar valla. Ananı. Oo güzel. Evet arkadaşlar, bisiklet kullanırken lütfen ekipmanlarınızı alın. Bakın böyle korumalı bir eldiven. Kaskımız var kafamızda. Baba millet bize gülüyor ya. <laughs> Şimdi ben motorumla gelirim buraya, görürsünüz. Bak bak hareketlere bak bak. Motorla geliyor ya, hareketlere bak bak.
Oğlum çıkarttırmayın bana ara.
Selam da veriyor.
Aleyküm selam. Selam verdiyse sıkıntı yok.
Verdi verdi.
Selam veren motorcuları severim.
İyi de bunların burada gitmesi yasak değil mi?
He? Yok yok gel. Kanki dümdüz. Başladığımız yere gidiyoruz.
Evet gel şöyle de muhabbet edelim ya.
Aynen ya. Kanki ne haber ya? Nasıl gidiyor?
İyidir. Bir ara altıyla bir ara gazı vererek bir geç yanımdan. <laughs> Çok iyi ya. Evet, atraksiyonumuza devam ediyoruz. Ama bugün hava da güzel ha. Herkes çıkmış, çiçekler böcekler açmış yemin ediyorum. Evet esiyor. Kanki benimki rüzgar geçirmiyor. <laughs> Bak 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 gene hızlanıyor bak. Uuu. Bu adam ne yapıyor lan? Ateşli bateşli bir şeyler. Örümcek adam kostümü var üzerinde. Yok aman be. Aa, elinden kaçırdı. Nazar değdirdim. <laughs> Nazar değdirdim. <laughs> Hadi bir yanına. Pamuk şeker var. Hayırlı işler abi. Aman. Aha, doğum günü kutluyorlar. Doğum gününüz kutlu olsun. <laughs> Kaldığımız yerden devam edelim.
Aha, burada da gitarcı çocuk var. Of, nasıl bağırıyor. Sese bak. Bir gün de patenle mi yapsak, ne yapsak? <laughs> Niye lan? Sana iki tekerlekli yaparız, iki tekerlekli. <laughs> Birader bunun koltukları çok sert ya, götüm acıdı. Bak şimdi bunlara şey korna çalabilir mi? Korna diyorum ya, düdük yok, düdük değil, zil. He. Ha. Önünü kaldırdı gidiyor valla. <laughs> Gördün mü köpeği? Önünü kaldırdı gidiyor. He, yoruldum, nefes nefese kaldım. Birader ben niye birinci viteste çeviriyorum sürekli? Ha, üçe al şöyle ha. Bak bak. Bakmıyormuş gibi çek, bakmıyormuş gibi çek. Oğlum aynası da yok, göremiyorum arkayı. Nasıl bir yere düştüm ben? Durayım mı? Oğlum var yol daha devam ediyor. Sudan geçeceğim. <laughs> Hop, sudan geçeyim. Ne güzel geçtim lan sudan. Kızlar bir çekilin, düdük çalacağım size. Hadi.
Ya benim düdüğüm yok. Benim hiç düdüğüm olmadı.
Gel değişelim. Anam gelmiş. Aynaları görmüyor kanki. <laughs>
Aynaları kapladım ben ya.
Bekliyorum. Kestirmeden gideyim mi? Gideyim bakayım bir kestir ki. Zaten ölmüş oğlum hepsi. Selamun aleyküm. Kardeş ne yapıyor ya?
Abi size bayağı mazot yaktırdım.
Ne haber kardeşim?
İyi abi. Siz nasılsınız? Bayağı yaktırdım size.
Kaç kalori?
Yaktık benzin parasını
Bu arada nefes konusunda sıkıntı yaşamıyorsunuz mu?
Biraz.
Yok.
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 Yarısını gidiyor. Bununkini de vermiyordu, bununkini de ben aldım.
Aynen.
Şeyle barkod okuttum uygulamadan.
Ben de okudum da bunlar arızalı o zaman kırmızı.
Deneyeyim diye başka vermez ama.
Yok 3'e kadar veriyor normal.
<laughs> Caner baba sen çok yaşa.
Bizi diskoya götüreceğim.
Moto keyif bize bisiklet ısmarla. Güneşin batışı. Batar batar. Yani karanlığa kalacağız gibi ama. Hey!
Aha kavga çıkmış. Ne oldu orada? Aha aha bak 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 bekçiye vuruyor, bak bekçiye vuruyor. Çevik kuvvetmiş lan, bekçi de değil. Bir yakın yakın çekim alalım. Oğlum pro içerek bir şeyler yapıyor da ne yapıyor bu? Gidelim tamam oğlum, gidelim gidelim diyorsun da gidelim hadi. Tamam. Oh. Ah. Evet götüm acıdı çünkü. Ah! Adios mandios.
İnterkom var mı?
Evet. Bağlıyız biz, konuşuyoruz zaten.
Hadi ya. Ben de diyorum sessizlik yok.
Sessizlik yok. Dayıoğlu yol ver yol. Aferin koçum benim, vereyim diyor. Allah Allah seni. Ana yol bitti. Neyi devam? Hık. Eyvah kız binemiyor. Kız binemiyor. Ben bir ayağa kalkayım bari. Kız saçım mor olmuş. Ana. Motorumuzu sattık. Evet bunlar niye? Güvenlik için. Dayının kafa güzel. Bir sağa bir sola yalpalıyor. Bir de böyle bakışım var ya, beni kanser ediyor. Oğlum bunun işi bir işlevi yok lan. Çalsam da çalmasam da bakan yok. Ne oluyor lan? Niye durdunuz? Yayalara yol mu veriyor? Ne yapıyorsun? Ben buradan mı gitsem? Buradan gidiyorum ben. Hadi ya. Şuradan çıkarım ben, dur. Geliyorum bekle.
Ben her yerdeyim. <laughs> Halat bağlasam olur mu?
Gel çekeyim ben seni, gel.
Vallahi geliyorum, bekle. Çek beni. Çek beni.
<laughs> Amcaoğlu kaskı çıkartmış. Şimdi ben de çıkartacağım. Biz Atom'la sohbet edelim ya. Yoldan çıktık. Kötü yola düştük. <laughs> Kötü yolun yolcusuyuz şu an. Cebimdekiler ayran oldu şu an. Devam devam. Biz hep burada mola veriyoruz. Ne o, yoruldun mu? Kay kenara kay. Kay, ben de yatacağım.
Kaskı çıkarttım ben de üşüdüm, geri tak.
Şimdiye kadar motor olsaydı altımızda Manisa'dan İzmir'e gelmiştik.
Aynen öyle.
Bir Alsancak'tan İnciraltı'na gidemedik bisikletle. <laughs> Oğlum bunlar kayıp lan. Kaçlar mı bunlar? Hiç kimse yok bisiklet yolunda. Bizi bıraktılar galiba.
Ya elim var ya böyle gidiyor ha.
Sorma ya, ben de. <laughs> Dayı beni oltaya düşürme. Arkadaş motor sürersin egzozdan şundan bundan ceza. Bisiklet sürersin bisiklet yolundan gitmedin diye ceza. Ne lan bu cezalar ülkesindeyiz.
Devlete para lazım.
Bütün kurallara uyunca da bir eğlencesi kalmıyor.
Vallahi ne içindir kanki? Tabii ya.
Tabii ya. Koltuk affedersin kıçıma girdi. <laughs> Şu anda R6'yı istiyorum.
Ayakta duramıyor.
Fark ettim, üzerime düşüyordu. Evet arkadaşlar, bugünlük bisiklet maceramız bu kadar olsun. Biz şimdi motorlarımızı otoparktan aldık. Eve doğru kaçıyoruz. Nasıl hissediyorsun kendini?
Motokamp derler adım atom karınca, seninle
Atom.
Yorgun savaşçı.
sorularım saat taşınca kafayı yersin adrenalin anında, durma şu an tam da
<laughs> Ben de öyle. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşürüz.
kanında. Yolların aşık oldu adam arabacılarla sonsuz dava mani gelen amcalardan kalsam gelip senin kollarına sığınsa. Ey ya motokamp şov sizlerle, aralardan geçerim şiddetle, yollarda kaybolsam bir yerlerde atom karınca dolu sürprizlerle. Ey ya motokamp, atom karınca.